Geliyorsun aynen. Hoparlör kapı kolu hizanı ikinci dubaya ayarlıyorsun. Tamamdır. Şimdi direksiyonu tam sağa kır. Geri vitesi al aracını. Aynen. Birinci dubayı kaybettin dikiz aynasında iki, üç. Dördüncüyü de kaybettin. Değil mi?
Evet.
Sol aynanı kontrol et. Kapı kolunu duba arasında ne kadar mesafe var?
Evet.
Ortalama şu kadar. O mesafeyi koruyorsun. Tam sola. Ayağın frende. Aynen. Şimdi tam sollu geri geliyorsun. Geldin. Aynen. Aracın düzelene kadar gel. Düzelince durdur. Aracın öne doğru düz mü?
Düz.
Düz. Çizginin üzerindesin.
Evet.
Arkada da daha fazla yerin kalmadı zaten.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyorsun? Sol sinyalini ver. Girerken tam sollu girdik biz içeri değil mi?
Hı hı.
Çıkarken de o yüzden tam sollu çıkacağız. Aracın burnu dubayı kurtarana kadar direksiyonu toplamak yok.
Tamam.
Solunu kontrol et. Aynen. Devam et biraz daha. Şimdi topla direksiyonunu. Hemen kırma, hemen kırma. Aynen. Çünkü dubalar var ama bir de dubaların yuvarlak ayağı var. Dubadan daha dışarıda.
Evet.
Tamam mı? Onları unutma. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi çıkarken de yine aynı şekilde tam sola kırıyorsun direksiyonunu. Aldım bire tam sol. Sinyalini veriyorsun. Yolunu kontrol ediyorsun. Aynen. Aracın burnu kurtarana kadar toplamıyorsun.
Hop. Evet.